Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'ları oynatacağız. Bugün Merve yok çekim. Açalım. Bekleyin. Tata. Uyuyor şu an bunlar pijamaları. Işığı açacağım, bekleyin. Evet, açtım. Şu an hava çok sıcakmış. Bir yere gidecek. O yüzden hemen ben bunu çıkartıp evet arkadaşlar, bugün neye karar verdi. Şu an kombini böyle. Uf, eşyalar. Birazcık pembe de ekleyebilirim. Durdururum. Hem arkadaşlar demeyi unuttum. Okula gidiyor kız. Yani bugün cuma. Mış. Hadi pembe baba alıp pembe baba pembe baba alıp geliyorum. Arkadaşlar burada part X'de gelecek. Şöyle. Şimdi telefon. Çantasını koyuyorum. Çantasına kalem kutusunu koyuyorum. Arkadaşlar siz burada defter zannedin, olur mu? Çıkartmıyorum. Ya da çıkartmayayım. Hem defter olsun bu hem de kalem kutum. Okula gidiyor. Bay bay. Arkadaşlar sıkıcı burası okulmuş. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. He, bu arada kapatıyorum artık.